Ucundan tut, ucundan
Ya bir dakika.
Ya muhtarım gelsin abi.
Konteynere indirdik. 6. ayın birinden itibaren
Devletin işine el atacaksın abi. Olmazsa olmaz.
Biraz daha sosyal mesafe, sizlere zahmet sosyal mesafeye dikkat edelim.
126 daire, iki kapıcı dairesi olmak üzere toplamda 128 daire. Totalde de 10 bloktan oluşan, çocuk oyun grupları olan, fitness olan, yeşil alan olan bir proje. Yaklaşık olarak Haziran'ın 1'inde Bismillah dedik. Şu aşamada %80 düzeyindeyiz. Altyapı aşaması, içeride imalatlarımız %90 düzeyinde tamamlandı. Şu anda altyapılarını yapıyoruz. Perşembe günü doğalgaz ada içindeki doğalgaz işlemlerini de bitirdikten sonra bu ay sonunda bu iş %90 düzeyinde biter ve beklenen istediğimiz sürede de teslim edeceğiz.
Öncelikle Yeşilyurt Belediye Başkanım Mehmet Çınar'a hoş geldin diyorum. Kendisi yakinen bu TOKİ inşaatı ilgileniyor, gidiyor geliyor. Defalarca gitti geldi. Kontrolü altında devam ediyor. Kendisine mahallem ve şahsına adına teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir eser ortaya çıkacak.
Bugün yine sevinçli bir durumdayız. Bugün bölgemiz Melekbaba Kaynarca bu bölgeye değer katacak bir TOKİ ile birlikte, spor köyümüzle birlikte bu bölge cazibe halini almak noktasında hızlı bir şekilde ilerliyor. Tabii bu arada emeği geçen başta Yeşilyurt Belediye Başkanım Sayın Mehmet Çınar Bey ve ekibine, gerçekten AFAD Müdürüme, TOKİ Başkanıma, hani bu bölge yeni yeni gelişiyor, önü açık. Tabii ki buraların hızlı bir şekilde gelişerek yaşanabilir bir kent olması noktasında katkıları var, değer kattılar. Bu vesileyle emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
6. ayın birinde bu proje başladı. Toplamda 126 daire ve 2 tane kapıcı dairesinden oluşan çevre düzenlemesi, oyun grupları, yeşil alanları, fitness aletleriyle bölgede olmayan bölgeye değer katacak olan güzel ve özel bir proje. Aynı zamanda da biliyorsunuz 24 Ocak depreminde 2020 yılında bölgemizde hasar gören, ağır hasar alan ve yıkılan binalarımızla ilgili burada hak sahiplerine de daireler verilecek. Tabii burasının iki özelliği var. Hem çevre yolunda Yeşilyurt'un en alt noktası, en kuzey noktası, hem de yıllarca istenilen hizmeti alamamış, istenilen şekilde gelişememiş ve nitelikli konutların olmadığı, aslında konum itibariyle havadar olarak ve bulunduğu yer itibariyle de hakim bir tepe, güzel bir nokta, iyi bir lokasyon. Biz de buranın gelişmesi, buranın ilerlemesi ve buranın kesinlikle daha düzenli yapılaşması noktasında da yıllardır emek veriyorduk. Şu anda da yavaş yavaş buradaki vermiş olduğumuz emeğin, mücadelenin neticesini almaya başladık. İnşallah bir iki ay içerisinde buradaki konutlarımız bitecek ve Hemen yan tarafında da 61 dönümlük alanda Malatya'mızın toplu halde en büyük spor kompleksi yapılıyor ve orada da gerçekten hem Malatya'ya kazandırılacak olan ikinci stadyum, hem gençlik merkezi, hem kapalı spor salonları, spor aktivite alanları, yürüyüş yolları, bisiklet yolları gibi birçok farklı spor dallarında çalışılacak, yeni bir alan kazandırılacak ve gençlerimize de biz söz verdiğimiz gibi 2021 yılını da Gençlik ve Spor Yılı ilan ettik. Yeşilyurt Belediyesi olarak gençlere yönelik çok ciddi yatırımlarımız var. Bu bölgede de Gençlik ve Spor Bakanlığımızın desteğiyle, Spor Müdürlüğümüzün de koordinesiyle çok büyük bir kompleks yapılıyor. Gençlik Merkezi kısmı bitti ama stadyumu ve diğer inşaat alanları da bittiği zaman burası gençlerin uğrak noktası olacak. Gelip de belki 24 saatlerini geçirebileceği, her türlü aktivitenin yapılacağı canlı, dinamik, hareketli güzel bir yer olacak. Tabii bölge değer kazanınca, bölge gelişince haliyle biz de mutlu oluyoruz. Biz de bu ilerlemeden dolayı çok memnun bir şekilde ayrılıyoruz. Bu bölgede son dönemde özellikle 50 metrelik yol boyu da Hatun Suyu'na giden aynı zamanda da Kuzey Çevre Yolu'na bağlanan büyük bir bağlantı yolumuz var. Şehir merkezine en yakın noktada yer aldığı için son dönemde burada çok hızlı bir şekilde gelişti ve bizlerin de imarla ilgili eksikliklerinin giderilmesiyle birlikte özel sektör müteahhitler de bu bölgeye girdi. Çevre yolunun altı üstü kavramını artık tamamen ortadan kaldıracağız. Çünkü bu bölgede sadece TOKİ'nin, özel sektörün ve bizim desteklediğimiz yine bölgede yapılan yapılaşmalarla birlikte hali hazırda 1000-1500 civarında konut yapılıyor. İnşallah 1-2 yıla kadar bunların tamamı biter ve 1500 konut demek ortalama 5 ile çarpıldığı zaman 6-7 bin insan buraya tekrardan nüfusun artması demektir. Biz de bununla eşdeğer bir şekilde bölgenin değer kazanması için hem sokak sağlıklaştırması, hem sosyal tesis, hem park, hem spor tesisi gibi bir takım böyle sosyal aktivite alanlarını da katarak bu bölgenin daha da değerlenmesi için belediye olarak elimizden geleni yapıyoruz.
Başkanım, ben üniversitede bir seminere katıldım. Bu 4 deprem yönetmeliğini yazan adamlardan biri. Dedi ki bir aralıklı oluyor normalde artık. Aşağıda yukarıya doğru geleceğiz şimdi.
Ha, şu devam edelim.
Bu üç binayı yapacağız şimdi, evet. Burada tenis kortuyla açık halı sahamız. Açık halı saha bu düzlediğimiz alan.
Doğru.
Şu ortaya açabilir miyim? Bu tarafta
Taşın altına elde koydu zaten eseri. İkimizin ortak akılıyla bu ortaya.
Hem diğer taraftan hem bu taraftan.
Dışına alçıpan o zaman.
Alçıpan.
Yapmışız. Burada bir odamız. Ya çocuk odası olur.